Oğlum.
Sakın ağlama. Sakın ağlama. Sakın.
Tamam. Tamam ağlamayacağım ben. Tamam ağlamayacağım. Ben senin peşinden gelemedim.
İyi ki gelmedin. Dönderdim zaten. Sen olmasın ev bir dakika ayakta duramaz. Sen varsın diye gittim ben zaten. Yoksa gidemezdim ki.
Canını okuyacağım onu bak gör.
Yapma. Yok. Kavga etmek yok annem. Küsmek de yok. Yaptığın işe yaradı mı? Yaramadı. Başka bir şey dene bu sefer. Başka bir şey deneyeceğiz. Senden tek isteğim evdekilere göz kulak ol, destek ol. Yalnız kalmasınlar, daha fazla ezemesin babam.
Tamam anlıyorum da sensiz nasıl olacak?
Daha önce nasıl oldu? Geçecek bugünlerde. Toparlayacağız. Aklım kalmasın. Babama da göz kulak ol.
Ona Rabbim göz kulak olsun artık. Vallahi bıktım.
Yapma, yapma deme, deme.
Yok bıktım ya.
Bakma o da buralara geldikten sonra dağıldı iyice. Daha fazla gelmesin insanları. Bak kopacak bir yerden sonra toparlayamayacak.
İşte ben de onu diyorum ama o görmüyor.
Bakmıyor ki çünkü, bakmıyor ki. Sen bakacaksın işte annem, sen göreceksin onun yerine. Onu diyorum ben. Vallahi kızmadım sana. Yemin ederim kızmadım. Kızmadım. Evdekilere göz kulak ol, benim gözüm arkada kalmasın. Tamam? Öyle kafa sallamayla olmuyor. He diyeceksin, duyacağım ben.
Tamam. Sen merak etme gözün arkada kalmasın. Ben herkeslere göz kulak olurum.
Ağlama.
Yok ağlama benim sinirim bozuldu.
Konuştun mu?
Konuşurum konuşmam. Ne yapacaksın? Senin yemeğin önünde mi? Yastığın başının altında mı? Daha ne?
Evet.
Sen bana Ödemiş'te ne dedin? 47 yıl aynı yastığa baş koydum. Hiç seni bırakıp gitmedim demedin mi?
Dedim.
Buraya geldik sen de mi değiştin Fazilet?
Ben sana bir sürü şey söyledim. Senin aklında bu mu kaldı? Ben sana daha neler neler söyledim. Taşa söylesem çatlardı ama sen çatlamadın. Maşallah çizik bile yok üstünde. Hani Kadir'in kafasına kakıyorsun ya, yaptığın her şeyin bir bedeli var diye. Aha bu da senin yaptığının bedeli Emin Bey.
Tamam bitti kahvaltı. <clears throat> Bitiren kalksın.
Sonunda.
Ee?
Burayı mı tercih ettiniz yani?
Ne var? Bir göz yer işte, ne güzel.
Kadir Bey, burası Ornaz'ın misafirhanesi. Burada iş için İstanbul'a gelmek zorunda kalan alt düzey çalışanlar kalır.
Tamam boşaltırız ya, sorun yok.
Ya ben öyle mi dedim yahu? Siz Ornaz Holding'in sahibisiniz. Niye kendinize bunu yapıyorsunuz?
Ben Ornaz'ın sahibi falan değilim. Para da dükkan da babamın.
Bu doğru değil. Devir teslim tamamlandıktan sonra hepinizi ortak yapmıştı Emin Bey. Çoğunluk hissesi onun. Ama o masada sizin de söz hakkınız var.
Kalsın istemez.
Hayır, olmaz öyle. Kaç gündür sizi bulmaya çalışıyorum ben. Evde bir şeyler yaşanmış, anladım. Ama bu sorumluluklarınızdan kaçabileceğiniz anlamına gelmiyor.
Benim sorumluluğum da yok, yetkim de.
Var be adam, var. Baban kadar inatçısın ya. Özür dilerim. Ama var Kadir Bey.
Sizi de kaldır, beyi de kaldır. Burak, ben hayatımda bey olmadım.
Yapamam ki ben öyle.
Az önce yaptın işte.
Peki. Yetkin var. Söz hakkın var. Hepsinden önemlisi sorumluluğun var. İzmir Çiğlitaş Makine Fabrikası. Alüminyum stokları bitti. Karşı taraf yeni partiyi göndermedi. Çünkü ödemesini yapamadık. Çünkü paramız yok.
Beyaz yakalılarla birlikte tam 2128 kişi çalışıyor. Bugün ücretsiz izne çıktılar. Süresiz. Çünkü ne zaman depoya ham madde sokarız belli değil.
Emin Bey ne yapıyor?
Sonra diyor. Hep sonra diyor. Kadir, ben Türkiye'nin en genç CEO'larından biriyim. Baban yüzünden en genç yaşta ölen CEO'larından biri olmak üzereyim. Anlatabiliyor muyum halimi? Bana karşı da sorumluluğum var. Takım elbise mi giyseniz acaba?
Bir anda o kadar yüklenme bence. Mide bulantısı yapar ha.
Oraya daha fazla rakam ekleyebilirim bu arada. Yaşar, Binnur, Servet, Kadircan, Yusuf Emin.
Baya baya ezberlemişsin herkesin adını. He?
Aa lütfen. İlk günden beri biliyorum.
Kadir Bey, ben Serhan. Serhan Kalaycı.
İlhan Bey'in CEO'su.
Eski CEO'su. Sizinle biraz yalnız konuşabilir miyiz?
Yukarıda görüşürüz.
İlhan Karaçam beni kovdu. İş hayatında olur. İlk defa başıma gelmiyor. Ama ben 45 yaşında adamım. Hayatımda babamdan bile bir tek fiske yemedim.
Benimle derdin ne kardeşim? Onu söyle.
Husumetinizi biliyorum. Size yardım edebilirim.
İlhan'ın canını yakmak için intikam alacaksın aklınca. İstemez Serhan Bey, kalsın. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır derler ya. Sizin bu garip memlekette yoğurt yiyişiniz bile bir farklı. Biz aynı masada, aynı kaseden kaşıkla yeriz mesela. Siz birbirinizi ite döve ellerinizle yiyorsunuz. Ahlak yok, kural yok.
Haklısınız. Ama artık siz de buradasınız. Unutmayın.
Geldiğin delikten çıkarsın, İlhan'a dikkat et.
Ne istiyormuş?
İlhan'ı satıyor bana. İlhan kovmuş bunu. Bir de tokat atmış sanırım.
Yok artık.
Buraya bile elini kolunu sallaya sallaya giren herif. Herkesi uşağı sanıyor, her yeri de kendini sanıyor.
Kabul ettiniz mi peki?
Hayır tabii ki. Mizacımıza ters.
Ben sana inanıyorum. Lider ruhlu bir adamsın sen. Bir tek sana güveniyorum. Ama temel fizik kurallarını da hatırlatmak zorundayım. Esnemeyen kırılır.
Bunu sonra konuşuruz. Babanın yanına gidelim. Nerede o?
Toplantı odasında ara verdirttim.
Burhan Bey sor Allah aşkına, kafam şişti ya.
Çözebildin mi sıkıntıları?
Hayırdır? Eşyalarını toplamaya mı geldin?
Bilakis. İyice yerleşmeye geldim.
Ne demekmiş o?
Ortağınım ben senin. Değil miyim Burak Bey?
Doğrudur.
Ne doğrudur? Doğrudur, ben öyle bir şey demedim.
Siz istediniz Emin Bey. İlk geldiğinizde daha. Çocuklarınızın hepsine hisse verdiniz. Ayrıca hem yönetim kurulunda hem icra kurulunda hepsinin oy hakkı var.
Benim dükkanım, benim kararlarım. Karışmayacaksın.
Haşa. Her şeyin en iyisini sen biliyorsun ne de olsa.
Toplantıya devam edelim mi? Kaldığımız yerden.
Ne derim?
Teşekkürler.
İyi günler, iyi günler.
Durumu gördünüz. Ben siz bir şeyler dersiniz dedim ama.
Babamı tanıyorum, onun için demedim. İnadından ölse yardım kabul etmez şimdi. Sen bana ne zaman ölürüz onu söyle.
Ay başında. Maaşları çıkamazsak ölürüz.
Sizin böyle sıkıntılarınız yok tabii. Orta halli esnafın dünyası böyle. Hayatımız para aramakla geçti.
Dışarıdan borç bulabiliriz aslında.
İşte o zaman tam yanarız. Bir kere borcu borçla kapatmaya kalkarsak arkası gelir. Hele ki bu meblağlarla.
Ne olursunuz şu süt fabrikası işini bir daha düşünün. 80 milyon dolara anlaşılmıştı. Yani bir anda bütün dertlerimizden kurtulabiliriz. En azından adamla bir tanışalım.
İzin versene. Baba!
Madem bir işe yaramayacaksın ne duruyorsun karşımda vicdan azabı gibi?
Ben sana bulduğum tek çözümü söyledim. Sen kabul etmedin.
Etmedim tabii. Ben beceririm. Sana mı kaldık biz?
E niye kızıyorsun o zaman? Yardım etmiyorsun diye.
Sen ne takip ediyorsun beni ya? İşin gücün yok mu senin?
Bir şey konuşacağım, ondan takip ediyorum.
Ne söyleyeceksen kısa kes, zaten başım şişti.
Yok, kısa kesemeyeceğim, kusura bakma. Sevil'le ilgili.
Ha.
Sağ ol, var ol. Benim geleceğimi düşündün, beni çok büyük bir beladan kurtardı. Gerçekten. Evden çıktıktan sonra aradım, konuştum. Her şeyi itiraf etti. Senin kim olduğunu öğrenmiştim. Zor durumdayım, tek başıma bir çocuğa bakıyorum. Senin de bana olan ilginin bitmediğini bildiğimden şansımı denedim dedi. Kusura bakma, sen de saf çocuksun. Hemen inandın dedi. Ben aslında yerini yapıyordum. Üzüm de senin çocuğun diyecektim. Baban bütün planlarımı bozdu dedi. O adamı başının üstünde tut. O adam olmadan seni çok kandırırlar dedi.
Ne bu şimdi? Oyun mu oynuyorsun sen kendince? Ne yapayım?
Bizi sevmiyorsun. Onu biliyoruz da. Birazcık güvenseydin be baba.
Senin kitabında harama el uzatmak var mı? Beni sen yetiştirmedin mi? Benim kitabımda da yok. Önce Allah'tan sonra senden korkarım ben bu meselede. Aklına gelmiş bana güvenmediğinden. Şimdi benim oğlum bu kızla yatıp kalkmıştır. Kız da bunu bildiğinden o çocuğu on... Tövbe tövbe. Ben istedim, Sevil benim helalim olsun. O kızın eline elimi değdirmedim sırf bu yüzden. Çok güvenmişsin bana. Sağ ol. Sen kul hakkı yemekten çok korkarsın ya. Kusura bakma. Hakkıma girdim baba.
Hiçbir şeyini istemiyorum senin. Hiçbir şeyini istemiyorum. Sevgini de istemiyorum. Aşkını da istemiyorum. Nefretini de istemiyorum. Hiçbir şeyini istemiyorum senin. Hiçbir şeyini istemiyorum. Ya ben size ne yaptım ya? Ben size ne yaptım? Ben seni sevmekten başka ne yaptım Kadir? Ben babanın aşağılamalarını hak edecek ne yaptım ya? Bekle dedin, bekledim. Gelir misin benimle, yaşar mısın ailemle dedin. Tamam dedim, yaşarım dedim. Her şeye tamam. Her şeye kabul. Ya ben iyi bir insanım. Gerçekten iyi bir insanım. Benim bugüne kadar kimseye şu kadarcık zararım dokunmamıştır. Gerçekten. Ama yok yok gerçekten olmuyor. Olmuyor, olmuyor, olmadı yani. <laughs> Anlamıyorum. Baban da gelmiş karşıma çıkmış çocuğunu sakın oğluma yamamaya çalışma falan diyor.
Of, kim bilir ne düşünüyor benim hakkımda. Ya biz seninle hiç aynı evde kaldık mı? Aynı yatağı paylaştık mı peki? Onca yıl elin elime değmiştir. Beni öpmüşsündür en fazla. En fazla öpmüşsündür. Ben bu hakaretleri hiç hak etmiyorum. Hiç hak etmiyorum. Ben bu kadar kırılmayı, dökülmeyi, aşağılanmayı hiç hak etmiyorum. Hakkımı da helal etmiyorum. Tamam mı? Hakkımı da helal etmiyorum. Ne sana ne babana. Hiçbirinize hakkımı helal etmiyorum.
Oğlum madem buraya geliyorsun insan bir haber verir. Kaç gündür her yerde seni arıyoruz.
Bir şey mi var abi?
Haklısın. Ne desen haklısın ama...
Biliyorsun babamı be oğlum. Çok duydum abi ben bunları. Ne söyleyeceksen söyle, gözünü seveyim, işim var.
Vallahi bana istediğin kadar kız. Ama önce beni bir dinle. Sen o gün bu adam bizimle uğraşacak dedin ya. İşte o benim aklıma çok takıldı. O günden beri araştırıyorum. Çalışanlar, malışanlar. Babamızın oğlu değiller sonuçta. Biz yoktuk, onlar buradaydı. Biz iş almadık ki bunları. Kimdir, nedir bunlar? Şöyle geçmişlerini falan bir araştırdım. Temiz çıktı hepsi. Dur be oğlum, anlatıyoruz. Sonra ben de bir evde dolanayım dedim. Bak sen bu adama ne kadar güvenmiyorsan ben de o kadar güvenmiyorum Kadir. Tam bir şey bulamadım derken bu sabah bizim bızdık elinde bunlarla çıkıp geldi.
Yusuf Emin mi buldu bunu?
Ya görüyor musun bak çocuktan al haber işte. Bizim yemek odasında saksının içine saklamışlar.
Başka kim biliyor bunu?
Sen, ben bir de Yusuf Emin. Ama şimdi Yusuf Emin'e sorsan görmedim ben der. Kadir, evimize bunu sokan buraya neler yapmaz oğlum?
Burak Bey bir gelir misin? Bağlantılar arası arıza çıktı, onu kontrol edecekler. Sen uydurursun kılıfını. Böyle tulumlu şapkalı falan olsun adamlar. Tamirci görüntüsü yani. Kimse anlamamalı. Bu binadaki her oda tek tek aranacak. Önce bizim odalar, sonra senin odan, sonra toplantı odası.
Bilgi işleme haber vereyim mi?
Hayır, sadece üçümüz bileceğiz. Ev sende. Çıtırtı duyuyorsun. Eski ev zaten. Fare olabilir. Eve de üniformalı birilerini gönder. Herhangi bir yerden herhangi bir kamera çıkarsa haberim olacak.
O iş bende, merak etme sen. Hadi. Annem benim be.
Bunu gerçekten yapmış olamaz değil mi?
Kim? İlhan. Kesinlikle yapar. Bir an bile düşünmeden. Bu oyunun kurallarını o belirledi. Ya uyacaksın ya hep birlikte batacağız.
Neydi bu adamın adı?
Serhan Kalaycı.
Ulaşabilir misin? Rehberde kayıtlı yani.
Normal değil mi? Adam İlhan'ın CEO'suydu.